Arkadaşlar, 2025 yılının başında sattığım ve 5,5 yıl 65.000 kilometre kullandığım Ford Escort aracımın sistem suyu temizliğini yapacaktım. Ancak yedek su bidonu çok paslı olduğu için öncelikle onu temizleme yolundan başladım. Burada ben kabın içine fırçadır vesaire şeyler girmediği için salamura tuzu kullandım. Kumdur, boncuktur, onlar riskli şeyler. Kap odacıklı olduğu için içinde kalma durumu var. Tuz belli bir süre sonra zaten kendiliğinden çözüldüğü için içinde hiçbir şey kalmıyor. Öncesinde sıcak su ve deterjan ile birinci aşamaya 2-3 su bardağı salamura tuzu attım ve 5-10 dakika kadar salladım. Sonrasında da duruladım. İkinci aşama olarak tekrar 2-3 su bardağı tuzu attım. Siz fazla da atabilirsiniz. Odacıklı olduğu için ben her odasına girmesine özen gösterdim. Birinci aşamadakinin aynısını yaparaktan tekrar durulama işlemine geçtim. Burada da son halini görüyorsunuz. Sistemde pas olmadan uzun bir süre kullandım.